Başkanımız duysun bunu. İzin verdi bize, ekin biçin dedi.
Herkesin borcu var, derdi var.
Kredi borçlarımız var, çoluğumuz çocuğumuz var.
Borçlarımız, dertlerimiz var. Ne yapacağız biz? Adam mı vuralım, hırsızlık mı yapalım? Yollara ne yapalım yani söyleyin. Bu haftalık da bize izin versinler ya.
İstemiyorlar, bizi burada istemiyorlar. Cumhurbaşkanım duysun.
Evlerimizi dağıtacaklar.
Gel lan. Eyvah.
Ya yeter ya. Benim anam kaymasın bu arabada ya.
Alettin.
Terörist misiniz ya?
Burada kaç para var? Üç kişi. Hadi Pamukova'ya gelin bundan sonra size. Mekke'den paralarını da alın. Hadi gelin bakalım. Üç kere yürüyor.
Takacağım. Kalsın. Boynunu öyle takacağım.
Biz anarşist miyiz ya, terörist miyiz biz ya?
Yeter ya vallahi ya. Beş liradan beri bu.
Sanki bu hırsızlık yapmış, hırsızlık yapmış. Böyle her hafta zabıta bekleyecek ya.
İşi öğrendiğimiz iyi oldu.
Yok bize burada her şeyi
Yabancı değillermiş.
Ya
Rezillik bu ya.
bir ay boyu dükkan çalışıyoruz bak.
amirim.
üç yüze beş veriyoruz. Gel yapalım.
O adamlar sabaha kadar bekledi.
Allah Allah.
Yazık günah. Biz yaşatlar
Arabanın içinde yattım burada.
On iki arabadan
Aram burada.
bayram.
kaldırdılar be.
Arabanın kasasında yattım da ıslanmış battaniyelerden.
O adamlar bizi zabıtlar sabaha kadar bekledi ya.
Sergi parasını yüz lira iki yüz lira verin. Sen gel buraya tamam. Bunu da verelim ya diyorum ben bunu.
Ayıp ya.
Demedi evde bir şey olmaz.
Herkes yüz lira, yüz lira, iki yüz lira versin.
Bu kadar da olmaz ya.
Senin serginize.
Sen onu beklemeyin. Senin Git oğlum git araba getiriyor.
Biberi Kimse kaldıramaz burada bize.
Söyleyelim o geçsin Serkan abi. İndirme lan.
Senin.
Serkan abi dolu.
Aa, akşamdan beri yatırmalar, arabaları çıkıyorlar dışarıya. Hırsızlık mı yaptık, hırsızlık mı yaptık ya? Yeter artık be!
Seni açık pazardan kovamaz.
Allah Allah!